Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte telefon video oynayacağız. Şimdi neden benden böyle bir şey beklemezsiniz tabi. Çünkü telefondan video çekmem, artık bilgisayardan video çekmem. Şimdi e, bugün Stream Geometry Dash oynayacağız. Kanalımdaki videolar niye gitti bunları açıklayacağım. Ay, kanalımdaki videolar. Arkadaşlar pardon, yanlış dedim. Bilgisayarım nasıl, bilgisayarım bozuldu. Onu anlatacağım nasıl bozulduğunu ve oyun oynayacağım arkadan. Bir dakika. Aa, bir dakika. Şu option os ready enable cluster. Ha. Tamam. Hop, tamam yaptık. Hop hop. Şimdi arkadaşlar ben hemen anlatayım olayı. Ben de, birka, ben birka, ben birkaç gün önce bilgisayarıma bakıyordum, saat yirmi falan o zamanlar. Annemler o zaman tabii gönüller izliyor abi. Ben o zaman oturmuşum. Bilgisayarıma bakıyorum şimdi. Tamam mı? Oturuyorum bilgisayarıma bakıyorum böyle, arkadaşlarla muhabbet falan ediyoruz. Tamam mı? Muhabbet ediyorduk. Ondan sonra ben kanka ben biraz telefona bakacağım dedim. Tamam, o da devam dedi. Ondan sonra olay o zaman başladı. Ben ben bilgisayarımı kapattım. Arkadaşım o zaman yatacakmış zaten. Ya, saat yirmi iki oldu. Dedim biraz bilgisayarımı açayım bakayım dedim. Tuşuna bastım açılmadı. Dedim niye açılmadı falan. Kablolarına mablolarına baktım. Ondan açılmadı. Ben de anlamadım. Virüs mü yemiştim? Ya, bilgisayarıma bir şey mi yaptılar? O zaman ağlayacak gibiydim. Çünkü bu bilgisayar beni yani kaç ay götürdü. Çok sevdim ben bu bilgisayarı. Yani şu an bilgisayar açılmıyor. Kas, kasayı alta koydum. Hatta ben yeni bilgisayar almıştım. O da çalışmıyor şu an. Onunla bir şey, ona bir şey olmuş. Yani arkadaşlar şu an bilgisayarım çok yani. Ben artık yani birazcık telefondan video atmaya çalışacağım. Öyle inşallah idare edersiniz. Hatta Gentik Evor Genting Evor vardı yani. Böyle adam tırmanmaya çalışıyordu. İsterseniz onun videolarını çekerim arkadaşlar. Yani şu an size söyleyeyim, yani benim bilgisayarım yok. Yani yani video şu an çekemiyorum. Yani inşallah bu açıklamayı yapmışımdır. Birazcık oynayacağım buna böyle. Sizlerin şimdi yani aç, inşallah anlatabilmişimdir. Ama yakında yani babam bir bilgisayar kasası bulmuş böyle tam benim için. Videoluk da için, oyuncu için.
Biraz para verecek. O da böyle işe gidip gelecek. O, o kasayı alacak bana. Yani şu an şu an yani birazcık sizin için telefondan video atacağım. Zaten bu zamanlar bayağı video atmıyordum. Artık telefondan atayım dedim birazcık yani. Hep bilgisayardan video atıyordum anne. Eski günlerime şu an döndüm yani. Hep telefondan video atmadım. Yani eski günlerime döndüm. Eskiden arkadaşlar biz hatırlamışsınız bir tane videom var. Minecraft oynuyordum böyle. Bakın şöyle yapıyorum. Bir uygulama vardı. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Ee, telefon annem aradı. Ne alınacak dedi. Yani arkadaşlar yani şu an arkadaşlar benim bilgisayarım anladığınız gibi. İnşallah anlamışsınızdır. Şimdi arkadaşlar yani şu an şu anlık yani şey yapacağım. Telefondan falan videolar çekeceğim artık. İş. İnşallah idare edersiniz. Sponsor Bey. Sponsor hey. Yani şu an bilgisayarım yok. Ya. Oğlum olmuyor ya. Lan yapıyordum ya. Oluyordu. Artık yapacağım dur lan ben. Yani arkadaşlar anlamışsınızdır. Birazcık video uzun yapacağım. Çünkü daha çok izlensin, daha çok sevilsin diye. Hop. Arkadaşlar bu oyunu ben yeni buldum. Geometry Dash'ın evrim geçirmiş hali yapmışlar. Hani bu Tromantes var ya, onun şey halini yapmışlar arkadaşlar.
Erol mu?
Bu şey arkadaşlar bu oyunun evrim geçirmiş halini yapmışlar bize. Ben bunu daha yeni gördüm. Söylemiyorum. Ya şu an arkadaşlar benim bilgisayarım yok anladığınız gibi. Şu oyunu da bir bitireyim, video bitsin.
Erol!
Şu videoda bir bitsin. Şu videoda bir bitsin de şu oyun bitsin, öyle videoyu kapatacağım. Arkadaşlar yani bu videoya bir, bir yirmi beş yüz like falan gelsin. Zaten yüz like gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ama bu videoya bir şey, bu videoya bir like atın ya. O kadar izle, izliyorsunuz be, izleniyor. Bakın o kadar izliyorsunuz arkadaşlar. Beğen, beğenmiyorsunuz ya. Ama beğenin la. Beğenin arkadaşlar, beğenin. Yani lütfen beğenin. Benim için izlenme, ben izlenince arkadaşlar mutlu oluyorum.
Çünkü siz beni seviyorsunuz. Siz beni seviyorsunuz arkadaşlar çünkü. Ben siz bana like attığınızda ben mutlu oluyorum. Neyse arkadaşlar, boş yapmayayım. Artık videomuz da bu kadar olsun. İnşallah anlam anlatlaşabilmişimdir. Anlatabilmişimdir. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.